Evet, şimdi level kısmını yapacağız oyunumuzun. Assets dosyasında prefab geliyorum ve burada level var. Level'i sahneme şöyle sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra level böyle biraz değişik görünüyor. Burada da bu şekilde. Oyunda da böyle görünüyor. Bunu biraz düzelteceğim. Main kameraya geliyorum. Buraya 8.5 diyorum. Buraya 11 diyorum. Buraya da eksi 11,5 diyorum. Sonra buraya geliyorum. Buraya da 26.5 diyorum. 26 da diyebilirsiniz. Bu şekilde ayarladım. Bu şekilde kamera açayım. Gördüğünüz gibi kameradan görünüyor. Yani ben oyun kısmına yaptım. Direkt sahneye geldiğinizde sahnede de zaten kamerada nasıl göründüğünü buradan görebiliyorsunuz. Daha sonra John Lemon'u da birazcık kaydırabiliriz aslında o tarafa doğru. Onu da 0.011 yaparız ikisini. Yok, x'i 0 olsun. Y'sini 0.011 yaparız. Z'si 1.97 olarak kalsın. Şöyle sahnemize bakalım, birazcık düzeltmeye çalışayım biraz. Şöyle. Evet, düzeltemedik. Olsun. Ama John Lemon burada. Hemen onu şöyle alıp ya da burada kalsın. Şöyle bir odaya koyabiliriz.
Şöyle başlangıç noktamızı bile koyabiliriz. Evet, koyduk John Lemon'u. Daha sonra şimdi ışığı ayarlayacağız. Işığı buraya geliyoruz. Şu ışığı yukarı doğru alıyorum. Işığın da hatta şöyle pozisyonunu ayarlayalım. X'imiz 0 kalsın. Y'miz 18.5 olsun. Z'miz 0 olsun. Buramız 30 olsun. Burası da 20 olsun. Şunu 2 yapıyorum. Daha sonra aşağıya doğru iniyorum. Aşağıda değilmiş, yukarıdaymış. Color'ımı ayarlıyorum. Şöyle 219. Ve 200. Böyle bir şey olacak. Daha sonra color buna geliyorum. Bunu high, very high yapıyorum. Daha sonra Windows'a geliyorum. Windows'ta rendering buraya geliyorum ve lighting diyorum. Açıdan dosyayı şöyle biraz önüme doğru alayım. Daha sonra default kısmını şu default skybox kısmını değiştireceğim. Sadece skybox yapacağım. Daha sonra bunu yapıyorum.
Sky color dediğimiz, bunu da yine şöyle öğrenmiş olduğum sayılarla yapacağım. 80, 200. Bu şekilde yapacağım. Daha sonra ground color var. Ground color'da yine öğrendiğim sayılarla 90 ve 130 yapacağım. Bitti. Burasıyla daha fazla işim yok. Şöyle bakalım. Sanırım burasıyla daha fazla işim yok. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet. Evet. Burası da bu şekildeydi. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu levele geliyorum. Bu statiği açıyorum. Daha sonra bu şekilde iyice açıyoruz ve koridorda sanırım bir dakika. Evet, burası. Ve Killing Plane. Evet, bunun statiğini kaldırıyorum. Daha sonra bunu iyice şöyle kapatalım. Windows'a geliyorum. All'dan Noise ekliyorum. Burada Bake'e tıklıyorum. Bake'de bunu 0.44 yapıyorum. Bunu da 1.61 yapıyorum. Bake diyorum.
Gördüğünüz gibi karakterin yürüyebileceği yerleri, ben şu kamerayı ayarlayamadım bir türlü. Karakterin yürüyebileceği yerleri mavi olarak işaretledi. Daha sonra buraya geçiyoruz. Daha sonra bir dakika, geçmeden önce şuraya geliyoruz. Buraya geldik. Create, bunu işaretliyoruz. Follow takip etmesini kameramızda John Lemon takip etmesini istiyoruz. O yüzden buna John Lemon diyoruz. Karakterimizi takip etmesini istiyoruz çünkü. Daha sonra position'ı şöyle 92 yapacağız, yapalım burayı. Yerimizi Z'imizde 11.97 kalsın. Buralar 0. Yani burası açımızı 45 yapalım. Daha sonra Şunu do nothing yapıyorum. Body geliyorum. Yok, bunu transform, bunu yapıyorum. İniyorum aşağıya doğru şöyle. Daha sonra kamera bunu 8.05 yapıyorum. 0.8.05 yapıyorum. Bakıyorum burada daha işim yok. Main kameraya geliyorum. Burada daha fazla işim yok. Main kameraya geliyorum. Default kısmına main kamera. Bir dakika, ortalığı karıştırdım ben şu anda. Bunu şunun yanına alalım. Şöyle birazcık büyütelim. Bunu buradan çıkarıyorduk. Bunu şuraya alalım. Buraya alalım. Güzeldi. Birazcık karıştırdım ekranı. Yanlış yere bastım. Bunu add layer yapıyorum. Add layer'da 8'i effect yapıyorum. Effect yapıyorum. Main kameraya geliyorum tekrar. Main kameraya ekleyeceğim. Ne ekleyeceğim? Şurayı biraz küçültelim. Şurayı küçültelim. Add component'ten post layer, post progress layer. Bunu ekliyorum.
Daha sonra layer'ı burada da şu layer'ı efekt yapıyorum. Modu da fast, bunu yapıyorum işte. Evet, bunu yapıyorum. Daha sonra sahneye geliyorum. Sağ tık Create Empty diyorum. İsmi de Global Effects yapıyorum ismini. Daha sonra layer'ı yine effect seçiyorum. Position zaten 0 olmasını istediğim gibi. Sonra add component ekliyorum. Bu sefer burada volume ekliyorum. Is global'i işaretliyorum burada. New ekliyorum. New'e tıklıyoruz burada. Daha sonra Add Effect'ten Unity ve ilk önce ne ekliyorum? Color Grading ekliyorum. Birazcık karıştırdık. Biz bayağı az önce sahneyi bozunca birazcık. John Lemon'u şu anda göremedim bir. Evet, John Lemon burada. Devam edelim. Nerede kalmıştık? Daha sonra Color Grading ekledim. Burada şu modu açıyorum. Şu none'u no edges yapıyorum. Sonra buraya geliyorum. Bunu açıyorum ve bunu 1 yapıyorum.
Bunları açıyorum. Şöyle biraz renkleriyle oynuyorum. Böyle ilginç bir şey oldu. Şu game'den bakalım. Daha sonra o rengi de bir şekil ayarladıktan sonra tekrar bunu birazcık küçülteceğim. Şöyle küçültüyorum bunu. Bir daha add effect diyorum. Add effect diyorum. Unity'den bu sefer bloom ekliyorum. Bloom ekliyorum. Bloom'u şöyle açıyorum. Ve bunu bir de bunların hepsini açıyorum. Bunların hepsini şöyle açıyorum. Bunu 2.56 yapıyorum. Bunu da 0.75 yapıyorum. 75 yapıyorum. Daha sonra bunu da küçültüyorum. Add effect diyorum. Unity'den bu sefer bunu ekliyorum. Bunda da yine büyütüyorum ve bunların da hepsini açıyorum. Hepsini açıyorum. Bunu 0.32, bunu da 3.5 yapıyorum. Sonra bunu da küçültüyorum. Add effect diyorum ve Unity'den bu sefer şu Vignette ekliyorum. Bunu ekliyorum. Bunun da yine hepsini şöyle açıyorum ve Açıyorum ve burada bir şey değiştirmiyorum. Bir şey daha ekleyeceğiz. Son bir şey daha ekleyeceğiz. Lens, bunu ekliyoruz. Lens ekliyoruz. Bunun da hepsini açıyorum. Ve oyunuma canlılık kazandırmış oldum. Bu şekilde. Bu şekilde oyunuma canlılık kazandırmış oluyorum.